Obama ile Jennifer Aniston'un aşk yaşadığı
Olması lazım ama.
Sus sus.
iddiası şu anda dünya magazin gündeminde efendim. Bu nasıl bir yasak aşk deniliyor.
Ay ben.
Jennifer Aniston daha önce iki kere evlendi. Brad Pitt'le bir kere evlendi, beş yıl sürdü.
Hmm.
Bir de, e, bir de Jason diye bir oyuncuyla evlenmişti. O da üç yıl sürmüştü ama yürütemedi evliliklerini yani.
Evet, evet.
Ama ateş olmayan yerden de böyle bir duman çıkmaz.
Vallahi ben bu Barack Obama haberini okuduğumda e, Jennifer Aniston'la inan ki şok oldum. Dedim ki Allah Allah, bu nasıl olur?
Nasıl yani?
Çünkü Jennifer'ın seçimleri baktığım zaman şimdi Brad Pitt gibi bir adamla olmuşsun sen. Evli kalmışsın Brad Pitt yani son nokta.
Tabii öteki kocası da yakışıklıydı.
Yani herkes, bütün kadınların hayali, hayalini sorsalar derler ki ay Brad Pitt gibi bir kocam olsun der mesela. Şimdi bakıyorum Barack Obama'yla profiller çok uymuyor, çok zıt. Yani Jennifer'ın seçimleriyle e, baktığım zaman biraz zıt geldi ama gerçekten böyle bir ilişki varsa inan e, şey Mike, Mi, Michelle miydi, Michael miydi karısının adı?
Michelle.
Michelle.
Michelle, Michelle
Michelle
Michelle çok
Obama.
Obama.
üzülmüştür.
Michelle Obama, bu ilişki var arkadaşlar.
Çok üzülmüştür.
Bu ilişki gerçek ve uzun zamandır e, Amerika'da e, konuşulan bir ilişki.
Yalanlamış taraflar.
Belli çevreler tarafından konuşulan yeni bir ilişki de değil yani.
Bu bir skandal.
iki bin yirmi dörtte başladığı söylenen bir ilişki ve Michelle Obama e, Carter başkanlardan Carter'ın cenazesine katılmadı, eşine eşlik etmedi ve düşünebiliyor musunuz? E, yeni başkan Donald Trump'ın e, törenine de katılmadı. Başkanlık törenine de, törenine de katılmadı.
Hmm.
Kocasının yanında yer almadı. Kaynıyor, Amerika kaynıyor. Yani bu ilişkinin var olduğu e, çok e, emin kaynaklar tarafından iddia ediliyor.
Oo.
Bu ateşten bir yangın çıkmaz.
Hatta hatta mal ayrımında avukatların şu anda uğraştığı, evet, ve boşanmanın da yakında gerçekleşeceği de iddia ediliyor, yazılıyor.
Çıkmaz. Aa. Yok ya. Obama e, şey eşini bırakmaz. Yani bu kadar arkasında durmuş, iyi günde kötü günde bu kadar yanında olmuş bir kadını yani bırakıp da Jennifer'la olacağını düşünmüyorum ben.
Bazı kadınlar çok fena hayatım.
Nasıl bu çok fena?
İşte Janice
Ay bazı erkekler değil yani. <laughs>
hep erkekleri vurduğu için, bir dakika aramıza girme ya.
<laughs> Ya tabii canım, hiç erkeklerin bir günahı yok.
Bazı kadınlar çok, başkanın, başkanın yuvasını bile yıkan kadınlar olabiliyor.
Ay size desem ki sanat dünyasının en zengini ama cebinde en akrep olan ünlüsü kim?
Emrah. Emrah.
Sence?
Hemen bildi ya. Ben de Emrah diyecektim.
Emrah, Emrah.
Bravo.
Peki Emrah'la devam edeceğiz.
Evet.
Emrah nispet yapıyor biliyorsunuz oğluna. Şimdi oğlunun ona verdiği bir cevap var. Bir de Emrah'ın servetini duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız efendim. Buyurun.
Türkiye onu Küçük Emrah olarak tanıdı. Müzik kariyerine başladığı seksenli yıllarda önemli başarılara imza atan Emrah, doksanlı ve iki binli yıllarda adından sıkça söz ettirdi. Küçük Emrah'ın unutulmayan büyük skandalı. Yıldız şarkıcı Emrah bir magazin skandalıyla uzun süre gündemden düşmemişti. Hayranı Ebru Çolak'ın dört buçuk yıl süren hukuk mücadelesi sonucu şarkıcı Emrah'ın Tayfun'un biyolojik babası olduğu resmi olarak belgelenmişti. Emrah Erdoğan'ın oğlu Tayfun televizyon ekranlarından babasına çağrıda bulundu.
Babacığım, rapor geldi, sen benim babamsın.
Tayfun baba sevgisine kavuşmayı bekliyor. Emrah ise hem Ebru Çolak'ı hem de oğlu Tayfun'u mağdur ediyor. Hayatının her anında baba sevgisine hasret kalan Tayfun, Survivor yarışmasında bile babasına seslenmişti. Tayfun Erdoğan'ın en mutlu günü buruk geçti. iki bin yirmi üç senesinin Temmuz ayında Eda İrap'la Tayfun Erdoğan hayatlarını birleştirirken yanlarında Emrah yoktu. Türk sinemasının efsane isimlerinden Nuri Alço, Tayfun'a her zaman yanında olacağının sözünü verdi. Şarkıcı Emrah'tan oğluna büyük ayıp. Baba mı, düşman mı? Oğlu Tayfun'un en mutlu olduğu günde Emrah sosyal medya hesabından evlatlarım, hayatımın anlamları, iyi ki varsınız, dünya bir yana, Elyasa'mla Eleysam bir yana, sizi çok seviyorum canlarım benim mesajıyla tepki çeken paylaşıma imza attı. İlerleyen günlerde oğlu Elyasa'yla sahneye çıkan Emrah yine bir oğlunu yok saydı. Tayfun Erdoğan canlı yayın açtı, babasına çağrıda bulundu. Sosyal medyadaki yayınlarına devam eden Tayfun bu yayınlarda babası şarkıcı Emrah'a bir çağrıda daha bulundu. Tayfun kendisine gelen başka şarkıcıların çocuklarını örnek al sözlerine benim arkamda kimse yok mesajını verdi.
Arkasında babası olan insanları bende bir tutma. Benim arkamda babam gibi bir gücüm yok. Adam çocuğunun arkasında örnek. Ne, ne, neyi, neyini konuşuyorsun? Kalkmış bana Martin çocuğun oğlunu örnek al. Vay be. Örnek alacak insan kalmadı çünkü bu hayatta. Onlar beni örnek alsın. Benim yaşadıklarımı yaşayayım bakayım.
Emrah'ın servetini duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. Akşam gazetesinin haberine göre İstanbul ve Bodrum'da üç yüzü aşkın evi olduğu iddia edilen şarkıcının aylık kira gelirinin on milyon lirayı aştığı iddia edildi. Sayısı üç yüzü aşan daireyi satıp daha büyük projelere yöneldiği de edinilen bilgiler arasında. Emrah'ın iki bin yirmi iki senesinde mahkemeye gelir beyanı vermek zorunda kaldığında aylık gelirinin dört yüz bin lira olduğu açıklanmıştı. Tayfun yine babasına seslendi. Emrah İspanya'da Elyasa'yla paylaşım yaptı.
Ben bir terbiyesizlik yapmıyorum ki. Babamın şarkılarını dinliyorum. Şikayeti olan varsa, yarası olan varsa gitsin söylesin babama.
Bu çağrıdan sonra Elyasa'yla İspanya'da bulunan şarkıcı Emrah size bir merhaba diyelim dedik notuyla önce bu paylaşımı.
Sonra ise Elyasa'nın Barcelona şehrinde piyano çaldığı bu anları paylaştı.
Aynı Emrah hastanede röntgen parası vermemek için üç yüz lira olay çıkartmıştı, hatırlarsınız. Eşinin arabasına biniyordu benzin masrafı olmasın diye. Taksiciyle üç lira için pazarlık yapıyordu ama bunlar işin tabii cimrilik kısmı. Gelelim o dudak uçuklatan servetine. E, yüze yakın dairesi, çok sayıda arsa ve villası olduğu ortaya çıktı. üç yüze yakın e, daire, İstanbul'da yirmi tane dükkan, Bodrum'da iki yüz odalı bir oteli, üç milyon dolarlık deniz uçağı var ve borsa yatırımları da var aynı zamanda. Twitter halka arz edildiğinde beş milyon dolarlık da bir hisse aldığı yine söyleniyor. Servetinin yetmiş milyona yakın olduğu konuşuluyor Emrah'ın. Vay maşallah.
Evet, Emrah'ın e, şu gerçeği de hemen bunun arkasından eklemek lazım. Yeni nesil bilmeyebilir. Türkiye'de e, on iki yaşında şarkıcılığa başlayıp da onun kadar çok para kazanan, küçük yaşta çocuk şarkıcı olarak başlayıp da başka bir kimse olmadı. Hem sinemadan hem e, kasetlerden, önce kasetler sonra işte albümler e, deniyordu biliyorsunuz. E, iki buçuk üç milyon her çıkardığı albümün satış e, şeyi, rakamı. E, sinemalarda gişeler e, kapanıyordu günler öncesinden. Onun filmleri vizyona girdiği zaman camlar, çerçeveler kırılıyordu. Emrah'ın filmlerini izleyebilmek için insanlar tarafından. Ve bunu da söylemek lazım. Tamam, Emrah'ı sevmeyiz belki çocuğuna yaptık, yaptıklarından dolayı ama Beşiktaş'ın stadyumunda, Dolmabahçe'deki stadyumda elli bin kişi toplandı Emrah'ın konserinde. Ahmet San yapmıştı. Yani Emrah bir zamanlar hakikaten gerçekten stardı ve onun karşılığında maddi olarak gördü. Ama bugün gelinen noktada, bugün gelinen noktada e, Tayfun evladına davranışı çok büyük eleştiri alıyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde e, yedi Aralık'ta oğlunun onuncu doğum günüydü. Ve bunu, bu paylaşımı e, yaptı Emrah. Altında hayatımın aslanı, hayatımın anlamı aslan oğlum benim diyor Elyasa için. Sarmaş dolaş bir fotoğraf paylaşıp iyi, iyi ki senin babanım, iyi ki senin gibi bir oğlum var, seni seviyorum e, diyor. Adeta büyük oğluna nazire yaparcasına. Ve işin e, bir başka dramı, Elyasa'da büyüdü. Hayat devam ediyor, yıllar geçiyor. Elyasa'da iki bin on dört doğumlu, on bir yaşına girdi. Elyasa'da Instagram hesabı açtı. Elyasa'da paylaşımlar yapmaya başladı. Ve o çocuğun paylaşımlarının altında senin bir de abin var diye insanlar yazmaya başladılar. Senin bir de abin var, bil bunu. Sen aynı abine benziyorsun. Aynı abin gibisin. Abine ne kadar çok benziyorsun. Emrah, Tayfun'a sahip çık paylaşımları Emrah'ın küçük oğlunun e, sayfasında Emrah'ın Küçükoğlu tarafından görülüyor artık. Çok acı bir durum yahu. Bir dram bu ya.
Şimdi Emrah çocukluğundan bu yana e, çok iyi tanıyanlardan da biriyim. Aynı jenerasyonuz, üç aşağı beş yukarı. Sektörde var olan e, bir adam olarak yatırımlarını çok doğru değerlendiren, parasını çarçur etmeyen, e, genelde de hep gayrimenkule zamanında. Yani üç lira para biriktirse hemen giderdi üç lira, üç liralık ev alırdı.
Hı hı.
Yani aman bunu bekleteyim de beş liralık olsa, hayır.
Demedi.
Neyse parası o kadarlık ev alır ve öyle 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 birikimlerini yaptı. İyi ki de zamanında bu yatırımları yapmış. Şu anda bunun zaten meyvesini yiyor yaptığı için. Şimdi bir taraftan çocuklarına da e, gelirsek. Şimdi diğer iki çocuğun konforlu bir hayat yaşarken, değil mi?
Evet.
Diğer taraftan bir oğlun daha var. Ama isteyerek, ama istemeyerek, ama öyle, ama böyle. Ve kaldı ki Tayfun babasına o kadar saygılı, her şeye rağmen o kadar hala babasıyla birlikte olmak için çaba sarf eden ve bunu dile getiren bir çocuk görüyorsun karşında. Ya bir adam, vicdanın hiç mi sızlamaz senin ya? Hiç mi bir kerecik olsun yani bu kadar nasıl bir perde indirmişsin bu çocuğa karşıya?
Maalesef.
Bu çocuğu görüyorsun, bu çocuk sabahtan akşama kadar TikTok'larda para kazanmaya çalışıyor.
Evet.
Yetmiyor, dışarıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yetmiyor. Ya bugün komşumuzun çocuğu bile evlendiği zaman bizler yardım ederken senin oğlun evleniyor. Ne kadar zor şartlarda evlendi bu çocuk. Yuvasını kurmaya çalışıyor. Ona bile görmezlikten geliyorsun.
Gitmedi ya, davetiye gönderdi çocuk, gitmedi düğününe.
Destek, destek olmuyorsun. Ya insan görüşmeyebilirsin ama destek olabilirdi. Yani bu kadar bu kadar bir mal varlığın içerisinde yapmaması göze batıyor.
Evet.
Evet.
Vallahi bu Allah'ın da gücüne gider. Bakın söyleyeyim ben size.
Ve çocuk hiçbir şey istememiş. Diyor ki otuz dört yaşındayım diyor. Bir şey de istemedim babamdan. Doğum günümde bir cep telefonu aldı bana diyor. Bir de işte bu oturduğum evi aldım diyor. Ben ondan sadece sevgisini istiyorum. Bakın ölümlü dünya diyor. Ferdi Tayfur örneğini veriyor.
Vallahi
Bu videolarından
Ferdi
Tayfun da,
birinde.
Tayfur örneğini verirken Ferdi Tayfur oğlu Timur'u on üç yaşında senin, bu senin oğlun diye getirdiler ona. Ee, o annesinin emanet ettiği kadın getirdi. Hiç sorgulamadan ne D N A istemişti ne mahkemeye vermişti. Hiç sorgulamadan evladını bağrına bastı. Ferdi Tayfur öyle bir babaydı, öyle bir adamdı.
çünkü insan bilir ne yaptığını.
Yani Emrah on sene süren mahkeme açtı ya. Bu benim evladım değildir diye.
Ya ya nasıl?
Burada bir şey daha söyleyeceğim, sonra sözü sana vereceğim.
Hmm.
Bence burada Emrah'tan daha büyük bir kabahatli var.
Emrah'ın bu çocuğu e, sahiplenmemesiyle ilgili söylüyorum.
Annesi mi?
Evet, Ayten Hanım.
Ya.
Ayten Hanım. Yahu hepimizin bir ayağı çukurda be. Kimin ne zaman gideceği belli olmaz Ayten Hanım öbür dünyaya. Neden bunu yapmıyorsunuz?
Çok haklısın.
Bugüne kadar neden yapmadınız? Sizin sözünüzden çıkmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Kesin.
Hele biz eski gazeteciler.
Evet.
Siz Emrah'a ne derseniz Emrah onu yapar, yaptı bugüne kadar. Bu da sizin sözünüzdür. Tayfun'u sahiplenmemesi, evladını sahiplenmemesi bana göre.
Vicdan ya.
Aa,
Sizi kırmamak için, sizi üzmemek için Emrah o Tayfun'u sahiplenmiyor. Belki bazen istiyordur da sahiplenmek. Ayten Hanım lütfen vicdana gelin. Lütfen, lütfen.
Çok doğru bir yere parmak bastınız.
çok büyük günah bu ya.
Hepimizin bir ayağı çukurda. Ölüm var be.
Çok doğru bir yerden girdiniz.
Evet.
Çünkü gerçekten Emrah'ın annesi Emrah'ın hayatında çok önemli yer teşkil ediyor.
Evet.
Yani Emrah'ın annesi ne derse Emrah çok doğru bir tespit yaptı. Tam söyleyecektim, ağzımdan aldı. Yani burada babaanne, bir babaanne olarak, bir babaanne olarak veya yaşını başına almış, artık Bilal Beyciğim de söylediği gibi bir ayağı çukurda.
Hayır, ben önce söyledim. Bak yine ya.
Hepimiz gerçi ölümün şeyi yok. Hepimiz e, yarın bakarsın veya bir saat sonra ne olacağımız belli değil.
Niye diyemiyor o da benim torunum, o da senin evladın.
Yani
Elini öpsün. Niye demiyor ya aile büyüğü olarak?
ya insan el vicdan değil mi? Değil mi el vicdan?
Evet.
Yani görüyorsun orada iki tane çocuk e, çok iyi şartlarda yaşarken burada da bir çocuk var. Baba baba diye bağırıyor. E, yüreği yanıyor. Babasıyla her şeye rağmen diyalogta olabilmek için bir sevgisi bile yeter diyor. Ama ben burada Tayfun'a da kızıyorum. Artık Tayfun sen de kes bu muhabbeti ya.
Niye?
Ya bir, sen söyleyeceğini söyledin. Yapacağını yaptın. Saygında kusur etmeyen bir çocuksun. E bu kadar senin söylenmene, bu kadar yalvarışına, yakarışına cevap alamıyorsan artık sen de bak evlendin. Kendi aileni kurdun. İleride sen baba olacaksın. Artık bu şeyi kapat.
Bir şey yapmıyor çocuk ya. Babasının şarkılarını açıyor.
Ya
Zaten tipi de çok benziyor. TikTok'ta yayın yapıyor. Ne yapsın?
vallahi gerek yok.
Para kazanmaya çalışıyor.
Vallahi ge- beni
Karısı da var. Ee, karısı da çalışmıyor.
beni yok sayanı, beni yok sayanı ben hiç olmamış gibi davranırım.
Oturuyorlar evde.
Yani artık hani çocuktu. Şimdi bak, hepimiz
Nasıl yok saysın ya babası? Üstelik hayatta.
ya şimdi bak çocuk, çocuk değil artık Tayfun. Artık bak kendi ailesini kurmuş.
Evet.
Kendi ileride baba olacak değil mi?
Evet.
Yani bu döngüde takılı kalmasın, önüne baksın.
Yorumlarda da senin bu söylediğini yazıyorlar Tayfun'un Tayfun için. Tayfun diyor ki ben babanın babamın şarkılarını dinliyorum. Ne yapıyorum ya, size ne oluyor diyor.
Ya bu döngüden çıksın.
Çocuk babam babam diyor hayattayken diyor ben babamın beni aramasını bekliyorum diyor. Bir gün bir gün gerçekleşecek diyor.
Aramaz.
Ay Emrah da
Aramaz.
Çocuğun ümidini umudunu kırma ya.
nispet yapıyor ya. Ya
Ha?
Aramaz.
çocuğunun doğum gününü kutlayacak. Telefonu almış story çekiyor. Ya çocuğunun doğum gününü al yanında kutla, onunla vakit geçir. Millete niye nispet yapıyorsun? Ben de bunu anlamıyorum. Bu şov ne?
Çocuğunun doğum gününü kutlamak için Elyesam canım benim falan. Ya millete niye göstermelik yapıyorsun bunu? Aslında sanki Tayfun'a nispet yapar gibi anlaşılıyor işte. Çok çirkin gözüküyor. Bir tarafta senin hasretini çeken bir oğlun var.
Maalesef.
Senin kopyan hık demiş, burnundan düşmüş. Ve iyi kalpli de bir çocuk, biliyor musun? Tayfun kötü kalpli biri değil. Ve enteresan, hani babaya düşman da yetişebilirdi. Sürekli sonu, sürekli onu istemeyen bir baba var sonuç olarak.
Şimdi bak. Şimdi bak zamanında zamanında ne oldu biliyor musun?
Ama seviyor babasını.
Zamanında Emrah Tayfun'u yanına aldı bir dönem. Aldı. Dedi ki ama şöyle bir şart koştu. Eğer ki benim koşullarımda, benim yanımda yaşayacaksan, birlikte olacaksak annenle ve ailesiyle olan ilişkini tamamen kesmeni istiyorum dedi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir koşulla bir çocuğu şey
Evet, yapamaz.
Bir evlattan böyle bir şey istenir mi?
yapabilir mi ya?
Yapamaz.
Tayfun da doğal olarak tabii ki demiş ki baba ben bunu yapamam, annemi görmemezlik yani yok sayamam çünkü
Annesinden ayıramazsın yani. Yani benim bildiğim kadarıyla hala beraber yaşıyorlar, anne de
Tabii canım.
e, tabii yani ya bu böyle bir nasıl ya bu çocuk leylekler getirmedi, bu çocuğun bir annesi var.
yanlarında.
Yani sen bir taraftan onu sahiplenirken, onu kanatlarının altına alır, alırken diğer taraftan çocuğun kanadını kırıyorsun.
İşte miras peşinde gördü onu. Hatta feragatname imzalattı ya, tamam ev veriyorum sana bu kadar dedi.
İşte o feragatnamenin hak vaki olduğunda Emrah'a hepimiz öleceğiz elbette. E, işe yaramadığını da görecekler.
Görecekler.
Herkes görecekler çocuk dava açtığı zaman.
Ha.
Yani e, annede, Ayten Hanım'da, bu işin kilidi Ayten Hanım'da. Ayten Hanım isterse Emrah evladını kabul eder.
Evet.
Yani bence e, bu iş ancak öyle çözülür.
Vallahi bilemedim.
Yoksa Emrah annesinin sözünden hiçbir şekilde çıkmaz. Hiç annesi bir şey söylemedikten sonra asla hayatını değiştirmez. Ama ne oldu? Emrah'ın Türkiye'deki işleri bitti. Türkiye'de sahneye çıktığı zaman, o geçen gün o meşhur restoranda sahneye çıktığı zaman hiç iş yapamadı. O yüzden Kanada'ya kaçtı. Kanada'da sahneye çıktı geçtiğimiz on gün evvel, on beş gün evvel.
Orada da olmadı.
Şimdi Sevgililer Günü'nde yine Kanada'da program yapıyor.
E geçtiğimiz günlerde verdik Bilal abi.
Oradaki Türklere işte onlar hasret çekiyorlar ya, oradaki Türklerin böyle bir vatan hasreti var ya, Emrah gelmiş fark etmez. Dinleyelim.
Ama
Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde verdik. İşte tamam buradaki konserleri patladı, giden olmuyor. Eski rağbeti görmüyor.
Olmuyor tabii.
Okey tamam, yüzlerce filmin olabilir, yüzlerce hit şarkın olabilir ama bugüne baktığımızda bugün de karşılığın yok. Çünkü sen çocuklarına sahip çıkmadığın için halk da sana sahip çıkmıyor. Bu kadar.
ama başka bir şey daha söyleyeyim. Emrah dostlarına karşı da böyle vefasız. Emrah'ın dostları da dost bir tane arkadaşını göre var mı? Bir tane gördünüz dostum diyebileceği bir tane arkadaşını bana
Yok.
Yok, annesi ona yetiyor.
gösterin. Aa işte.